Arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Biz bugün Lego Education serisinden kodlama treni ile sizlerle birlikteyiz. Bugünkü oyunlaştırmamızda kodlama trenini sizlere tanıtıyor olacağız. Lego Education kodlama trenini aldığınızda çok fazla parça çıkıyor. Çok fazla ray ve Lego parçası var. Fakat biz sadece rayların bir kısmını ve Legoların bir kısmını hazırladık ve kodlamak için sizlere göstermek için buraya kurduk. Şimdi burada yolların üzerinde yeşil, mavi, sarı, beyaz ve kırmızı parçalar görüyorsunuz. Bunlar çocuklarınızın kodlayacağı renkler. Yeşil trenin yönünü ters yöne çeviriyor.
Yani bu tarafa gidiyorsa bu tarafa gidiyor.
Kırmızı durmasını sağlıyor.
Kırmızı durmasını sağlıyor. Mavi yakıt almasını.
Yakıt almasını sağlıyor. Sarı ne yapıyordu?
Sarı korna çalmasını, yani müzik çalmasını sağlıyor.
Ve beyaz da selektör yapmasını sağlıyor.
Beyaz da yani farlarını yakmasını sağlıyor.
Sude şimdi kodladı. Önce farlarını yakacak, sonra duracak, yolcu alacak, akabinde korna çalacak, hareket edecek ve yolunda ilerleyecek şekilde bir kodlama yaptı. Şimdi izleyelim. Kodladık.
Bakın.
Trenimiz korna çaldı. Şu an durdu.
Burada durdu. Çünkü buradaki tren, yani burada tren istasyondan yolcu alması için durdurmuştum ben.
İstasyondan yolcu alacak.
Devam edelim.
Korna çaldı.
Kornasını çaldı. O tarafa gitti.
Yeşile geldiğinde yön değiştirdi. Tekrar aksi istikamete doğru yol alıyor. Trenin makasını değiştirebiliyorsunuz. Ve tekrar durmasını sağladı. Şimdi kırmızıyı kaldıralım. Devam etsin Sudelina. Bir de makası değiştir buradan diğer yola gitsin istersen.
Şunu alayım.
Kalabilir orada ya da daha ileriye koyabilirsin.
Böyle koyacağım.
Oradan geri dönsün istiyorsun. Peki.
Nasıl olacağını merak ettim çünkü.
Şimdi yolu değiştirdi. Burada mavide ne yapıyorduk? Yakıt alıyoruz.
Mavide yakıt alıyordu ve buraya kadar ulaşamayabilir diye yakıt istasyonunu oraya koyduk.
Burada bir daha mı yakıt alacak?
Burası normal benzin istasyonu.
Şu an yakıt ikmali yapıyoruz tekrar. Sudelina, yolcuların olduğu yere gidip oradan geri dönecek şekilde kodlamamız için ne yapmamız lazım? Şu an devam etsin.
İlk önce bunu kodlamamız lazım.
Şu an yakıt alıyor, evet.
Bunu böyle koyalım.
Oradan geri dönecek. Bakalım oraya kadar gidip geri dönecek mi? Siz de çocuklarınıza farklı görevler verip, farklı yollar hazırlayıp kodlama yaptırabilirsiniz. Bakalım istasyondan ters yönde hareket edecek mi?
Şimdi yolcuları aldı, geri gidiyor.
Yön değiştirdi.
Burada yakıt aldı.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.